Merhaba arkadaşlar, şimdi size Heromice Auto Win Hack göstereceğim. Ee, bunun için cheat engine gerekli. Ee, Cheat Engine'yi açtığınızda hemen bir internet seçin. Ee, dört bitesi array of bite yapın. Fast, Fast açık dursun. Ee, Veritable ile copy on write'ı e, kutucuk yapın.
Karıştırdım.
Sonra da kodunuzu girin. Ee,
Gidiyoruz.
İnternetleri olmazsa tekrar deneyeceğiz. Olmadı. Bu da olmadı.
Gidelim.
Şurada çıkan kodun üzerine iki kez tıklayıp veya şuradaki ok işaretine tıklayıp alta indiriyoruz. Kodun üstüne tıklayıp elli sekiz rakamını on, iki A yazan yeri ise sıfır sıfır yapıyoruz. Sonra ise hack olur. Bazen geç sokabilir.
Olmazsa olmazsa bizi arayın. <laughs>
Ama isterseniz e, e, şey, Fly Hack videomuzu izleyip Fly Hack'te yapabilirsiniz. E, iyi günler arkadaşlar.
İyi günler oyunlar.